Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Aslan Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Arkada koyun aslan. Merhaba koyun aslan.
on beş bin like. Merhaba canım.
La kılıçla niye vuruyorsun? Sen kafanı koparırım ha.
on beş bin like. Ne bileyim gaza geldim. Ben de şey yapamadım tabii.
Bak kanka, tam vurduğumda kaskı çıkar. üç, iki, bir. Allah, kafasını kopardım. Evet, <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam, şimdi kanka koydum kafanı buraya. Denk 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 denk, Mario'daki gibi vuruyorum.
Tamam alacağım. Hayır. Öyle böyle.
Buran gençler video dışında biliyorsunuz bizim klasik sohbetlerimiz var. Ee, gene sohbet ederken ben burada koştururken yemeklerim bitti. Burak buraya dalga geçmek için, daha doğrusu beni uğraştırmak için buraya patates koymuştu bir sürü. Ben onları alıp yedim. Google Craft, sen diğer evden alıyorsun değil mi bunları?
Evet hepsini.
Kanka gidip alsana tekrar ya, yemek bulak. Bugün gençler ne yapıyoruz?
Evet.
Google Craft'ın Google City'de yaptığı fırıldak, yani değirmeni yapıyoruz.
Evet.
Değirmen! Evet, değirmen neydi? Evet gençler, böyle buğdaylı muğdaylı, torpaklı morpaklı, taşlı, keresteli, böyle dönen pervaneli, yani bildiğiniz büyük vantilatör.
Değirmen adam fırıldak. Ama çok güzel.
Evet, büyük vantilatör.
Çok güzel hava üflüyor. Çok güzel hava üflüyor.
<laughs> Çok güzel ama bir.
<laughs> Hiç alakası bile yok bu arada.
Onu abi köylerin olduğu yere böyle hani kanka bu değirmenin olayı buğdayla ilgiliydi değil mi? Yani şey, buğday değirmeni.
Evet kanka. Kanka aynen şey oluyor böyle enerjiyi alıyor çeviriyor. Orada buğdayları eleyim bir şey yapıyor. Ben tam bilmeyeyim yalan olmasın şimdi.
Sonra şey yapıyor, una çeviriyor değil mi? O, o tarz bir şey galiba.
Aynen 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 ona çeviriyor.
Tabi Minecraft'ta öyle bir şey yok. Biz ekmeği direkt buğdaydan yapıyoruz. Vay be.
<chuckles>
Harbi ha, bak onu hiç düşünmemiştim. Şimdi abi fırıldak, yani değirmeni yapacağız. Değirmeni de abi köylerin olduğu bir tane tarafa yaparız. Yani iki köyden birini yaparız. Dilimi ısırdım yanlışlıkla.
<laughs>
Ah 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 ah! Bırak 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 bırak.
Ne? He lan Allah belanı vermesin ya.
Oğlum eve niye? Oğlum ben bir ara gençler, ben bu arada e, DLive linki açıklama kısmında mevcut. E, canlı yayınlarda hardcore survival oynuyorum. Creeper'ı gördüm de o yüzden o kadar korktum.
What?
Oğlum ne oluyor?
Helal.
Allah.
Kanka ne bileyim kafamın önüne geldi pardon arkadaşlar.
<laughs> Google Craft ne oldu? Sen de bağırdın. <laughs> Bana şey yapıyordun.
Kanka heyecanlandım. <laughs> Heyecanlandım.
Gençler ben e, yayınlarda hardcore oynamaya alıştığım için, yani son birkaç yayındır hardcore survival oynuyoruz biliyorsunuz. Ölersen ölersin adlı bir challenge'ımız var. Onu yaptığımızda bu arada Google Craft, dur dur dur. Bu cümlemi bitireyim, seninle bir hesaplaşmamız gereken bir konu var. Bak bekle, bittin yandın sen.
Ne?
Evet, o yüzden creeper'ları gördüğümde o kadar çok korktum. Bu arada DLive'e gelirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Açıklama kısmında canlı yayın diye link var.
Evet. Her gün yayın var.
Evet, Burak da ben de her gün yayın açıyoruz. Ve onun yanı sıra Google Craft, sen bu bölüm ne söylemeyi unuttun bakayım?
on beş bin like. Ben dedim ki sen umursamadın beni. on beş bin like.
Harbi mi?
Ben dedim.
on beş bin like istiyormuşuz gençler.
on beş bin like.
Evet, like atarsanız da çok mutlu oluruz. Şimdi kanka bak, o köye o köye koyunları koyduk.
Evet.
Bence bu köyde fırıldağı yapalım. Bak tam buraya. Ne oldu lan?
Kel gibi durayım baksana. <laughs>
<laughs> Oğlum niye buna gülüyorsun şimdi, anlamadım ama.
Yok.
Oy şu boşluk var ya, mükemmel. Yok ya.
Bak değirmene ne gerek ki?
Şey bak, buraya buraya fabrika yaparız, fabrika.
Bak değirmen.
Bak buraya yapalım değirmeni. Allah köylünün kafaya bak.
Tamam değirmene ama ne gerek?
Al gerçek kel gör gel. <laughs> Sana bir şey değil mi? Bu köy çok tatlı ama ha.
Evet çok güzel gözüküyor. Tam böyle köy, yani ideal köy. Anladın mı? Tam yani.
Harbi diyorum bak, ev uzaklıkları falan çok iyi.
Evet evet müthiş ayarlanmış. Dar değil, ne geniş.
Evet evet evet. Çin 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 çin.
Evet çok tabii.
Çin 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 çin.
Şamar atma, kazmayı geçiyorum kafana şimdi.
<laughs> İlk vuruyor sonra kaçıyor. Hani geri tepki alacağına da o kadar emin ki. Google Craft gel, bunlar hardcore'da bu golemler beni çok tokatlıydı.
Geldi.
Ben intikam almak isteyeyim.
Ulan sen kimsin lan?
Allah Allah çok vurdu.
Kimsin?
Aa sana vurmuyor.
Kaçat kafası.
Ukla craft bedava demir. Oha çaldım.
Lan! Diz çöktüm.
Ah öleceğim. Tamam vurma vurma. Bak paylaşabiliriz. Patates attım. Bir patates de attım. Ulan alır almaz yiyor mu?
Abi
<laughs> Vallahi yok. Tamam gel şimdi kanka.
Hoca
Değirmeni yapmak için gerekli malzemeleri toplayalım. Kereste demeti. Odunumuz var mı? Sen diğer evden mi topluyorsun bunları?
Hadi eyvallah. Hayır, bunu şey yaptım. Ağaçları temizledim ya.
Oha bayağı var.
Evet.
Sırada üçlü sıkıştırılmış taş. Ya yeter artık.
O da var.
Kanka bizim e, bayağı bir taşımız olması lazımdı ama hepsini çevirmişiz. Şimdi merak ettiğim şu.
Yo var lan.
Şu taş tuğlayı tekrar normale çeviremiyormuşuz.
Kanka. Evet. Evet.
Oğlum akıl var mantık var. Şimdi bir taşı tuğlaya çevirsen. Yani bak şimdi kumu cama çevirsen sonra tekrar kuma çevirebiliyor musun?
Çeviririm.
Nasıl çeviriyorsun ya?
Oğlum ben kimya bölümü okumuş adam.
Kimyayla bunun ne alakası var?
Bak. Şu tipe bak. Kimyagerim lan.
<laughs> Şu ağzını sil önce.
Hayır. Hayır.
Google Craft üstüne baktın mı? Bakmadın mı? Baktın mı üstüne? Bakmış herhalde. Kızgın, çok kızgın. <laughs> Öldüm. Ben nerede doğdum? Burası neresi? Kaybolduk Google Craft.
Sıkıştırılmış taşı nasıl yapıyorduk? Dur bir dakika şuna bas.
Sıkıştırayım işte normal blok gibi. Google Craft yetecek mi bunlar? Ben birleştireyim.
Yetecek yeter. İnşallah yetecek. Dur ben diğerlerini de pişireyim. Bende daha var ya.
Çifte sıkıştırılmış oldu kanka, yok basit değilmiş. Sen pişirebildiğin kadar pişir taş, sonra üstüme fırlat onları.
Ben pişirdim pişirdim. Sen devam et. Yaptın mı?
Vallahi yaptım. Hop bir tane üçlü sıkıştırılmış, tamam.
Kanka başka ne lazım? Kanka çifte sıkıştırılmış toprak lazım. Toprağımız var mı? Gideyim alayım mı?
Toprağımız olması lazım. Topraktan bol bir şey olmamalı hatta. Ama yok. Evet çok güzel.
Peki.
Şimdi dur bakayım. Kereste demeti kaç tane? yedi tane yetiyordu herhalde fazlasıyla hatta. Kanka bir tek toprak lazım.
Evet, evet yeter.
Bir torpağı getirsen.
Toprak ama buğday.
Buğday var var. Bir yerde var. Ben bir yere koydum buğday. Onu hatırlayayım.
Tamam tamam. Ben şimdi toprak normal buradaki topraklar oluyor değil mi? At kafası sonra.
Kanka bizim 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 aslan siteden alma. Burası çok tatlı gözüküyor. Buradan alma. Daha farklı daha farklı bir yerden al.
Dın dın dırı dın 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 dın.
Oralarda mevsim yaz mı? Milyon tane sandık var. Nerede benim buğdayım? Oğlum benim buğdaylar nerede?
Aa!
Kafayı yiyeceğim. Ben senin eve mi koydum acaba?
Kanka yok.
Bir saniye. Büyük ihtimalle büyük ihtimalle bunlar elimdekiler çöp diye geldim. Tak diye buran bu sandığına koydum. Kesinlikle öyle yapmış.
At kafası iki tane şey yetiyor değil mi? İki stek yeter herhalde.
Neye? Oo fazla bile yaptım.
Şeye işte.
Kanka iki stek. Çifte sıkıştırılmış mı üçlü mü? Çifte yeter yeter gel.
Şey yeter yeter.
Yetecek. Gel gel bakayım Google Craft. Haydi yapalım fırılda.
Geldim.
Yani sağdaki köye mi koysak soldakine mi?
Geldim geldim.
Ben çok kararsız kaldım Google Craft.
Kanka ben şahsen soldakine diyeyim ya. Daha yakın ya, niye bilmeyeyim ama.
Google Craft at torpakları. Bak olta atıyor bana. Oğlum at bak oltayla oltayla at mı yakalanır bak. Hadi kurbağa yakalanır belki.
Gel oğlum. Gel bakayım.
Gel oğlum abi bak atı atı oltayla yakalayıp köpek gibi çağırıyorsun ya sen nasıl bir problemlisin? Dokuma tezgahını yaptık.
Ne bak kafası.
Dokuma tezgahı ne alaka? Fırıldak yaptık. Sen şimdi yakındakine mi istiyorsun? Gel yataklarımız nerede? Yataklar sende mi senin evde mi?
Bakayım ya.
Yan yana koyuyor gene ya.
Ya aa elime geldi.
<laughs> Ulan buraya gitti ya. Tamam koy koy.
Mutlu oldum.
Hadi. Oğlum siyah kırmızı ne güzel gözüküyor.
Çok güzel gözüküyor evet. Şey, renklere bak.
Tamam, fırıldağı nereye koyacağım bak. Nereye koyacağımızı sen seçeceksin o zaman.
Sola.
Tamam, sola gideyim de hani nereye koyacağız?
Kanka böyle bir boşluk gibi bir yere koyalım. Nasıl yapacak onu? Bir boşluğa doğru koyalım yani.
Hmm. Boşluk gibi bir yere diyorsun.
Aynen. Bak boşluğa doğru.
İşte.
Böyle buralar mesela bak karmaşık. Az daha boş.
Bak gel gel şu yukarıya doğru olur mu? Bak şu köyün arka tarafında biz baraj yaptık ya.
Evet.
Onun önüne doğru.
Evet, evet, evet.
Olur herhalde.
Evet, olabilir.
Olabilir. Dur bakayım.
Evet, evet oraya koyalım. Çünkü boş olması lazım. Bunların önünü, görselliğini kapatmamamız lazım.
Evet evet.
Şuraya, şuraya, şuraya at kafası. Bak bak şuraya. Bak. Tam onun için ayarlanmış gibi.
Oy, çok güzel yer. Bu ne?
Evet, evet.
Bu ne? Google Craft. Yaratıklardan kaçarken herhalde biz buralara bir şeyler etmişiz.
Kanka bunu sen yapmışsındır ya.
Şehrimizi kirletmeyelim.
Evet.
Google Craft. Ön izleme diyorum. Bakayım nereye kadar gidiyor. Tamam, mis gibi oluyor biliyor musun? Koyayım mı?
Ama nereye? Nereye? Koy koy. Bu tarafa bir yere koy. Tam bu tarafa isteyeyim. Koy.
Böyle mi koyduydum? Dur bir ön izleme deyim.
Az öne doğru koy da.
Tamam, her türlü kurtarıyız zaten.
Kanka aman çekmeyin ki. Tam çek heh, oraya koy. Hadi at kafasına.
Hop. Hop, inşa ettik at kafası.
Lan kurtarmadı, kurtarmadı.
Nasıl kurtardı la?
Kurtarmış, kurtarmış.
Kurtardı, sakin ol, sakin. Onu, onu üç kere hesapladım.
Heyecanlandım, pardon.
Sırf dedim bu şimdi görecek, kızacak bana.
<chuckles>
Bu arada bedava buğdayları affetmiyoruz.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Bedava buğdayları affetmiyoruz. Hadi bakayım, bugün de karnımız doydu.
Ulan ikisini de alamadım.
<laughs> Bak bir buğdayı katladık, gördünüz mü?
Tadım kaçtı.
Oo.
Afiyet olsun da bana da verir misin?
Al al al. Hey, bütün buğdayları sana verdim. Ben ekmek yemeyeyim, diyetteyim. Bu ne? Varil var burada. Neyse. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi pervanemizi yap, pervane.
Fırıldak.
Vantilatörümüzü yaptık. Ya bak havalar o kadar soğudu.
Fırıldak.
Bunları çalıştırıyorlar hala ya.
Üfür üfür. Üfle suratına doğru.
<laughs> Tabii olay bu değil gençler ama. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, değirmenimizi yapmış. Bu değirmen miydi?
Evet. Köyümüz artık serin kalacak.
Evet. De <laughs> Köy... <laughs> Hay Allah'ım. Ee, gençler değirmenimizi yaptık. Köyümüz artık serin kalacak. <laughs> Köye klima bağlattık. <laughs> Yani şu an gençler dediğim gibi yavaş yavaş gelişiyoruz. Bu arada şu çeşmeyi değiştireceğiz. Bayağı bir sevmeyenimiz olmuş.
Yalnız çok güzel gözüküyor ha.
Dediğim gibi gençler fırıldağımızı yaptık. Allah'ım ben şunun ismini bir söyleyemiyorum. Değirmen, fırıldak, artık her neyse.
Değirmen, vantilatör, pervane.
Yapmışık, yaptık gördüğünüz olduğunuz gibi. Şu anki amacımız gençler şu. Şehirde ben çok fazla konuşamıyorum bu arada. Yakın zamanda dişçiye gittim. Çok fazla belli ediyorum. Biraz pelteklik var şu anlık bende. Ee, Allah örümcek. Ee, gençler şu an hani köyümüzü, yani şu an Aslan City şehir eyvallah. Ama böyle direkt abi hani düşünsene abi şöyle bir köydesin. Bir anda şuraya uzay şey uzay fabrikası kuruyorsun, roket fabrikası falan.
<chuckles> Olmaz.
Hani çok saçma olur. O yüzden yavaş yavaş gelişmeye çalışıyoruz. Yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyoruz. Bakalım. Oğlum buradaki göl ne büyükmüş la, burası çok büyükmüş. Burayı kapatak Google Craft hatırlat.
Tamam at kafası. Bura harbi bayağı büyük. Deniz lan burası ne gölü? Okyanus.
Harbi bura bayağı büyükmüş.
<chuckles>
<laughs> Neyse evet gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok cici bakın. Google Craft'ın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize bakın.
Oley.
Görüşmek üzere. Bay bay. Ve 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 ve.
Baybay.